Herkese yeni bir videodan günaydın arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Ee, bizler iyiyiz ama ben biraz üşütmüşüm. Yani biraz grip oldum yine. Bir üç hafta önce falan olmuştum sanırım. Şimdi tekrar oldum, bilmiyorum. Dışarıda çıkmıyorum. Her neyse, şimdi kendime kahvaltı hazırladım. Kahvaltıma böyle e, avokadolu ekmeğim var ve peynir. Üzerine şöyle Vogelsalat var. E, Vogelsalat. <laughs> Böyle salata işte. E, bunları yiyeceğim ve tabii ki de kahvem. Zaten artık biliyorsunuz evde hani yalnız olunca hep böyle yapıyorum. Böyle zaten çok seviyorum. Sadece hafta sonu e, Akif olduğunda daha da böyle hmm, Türk usulü yiyoruz diyelim. Öyle söyleyeyim size. E, bu şekilde kahvaltımı hazırladım. Şimdi bunu yiyeceğim. Bu arada Zeyd Mirza da şu an e, uyuyor. Ben de kahvaltımı yiyeceğim. Ondan sonra zaten kamerayı tekrar açarım ve kendimi de <laughs> gösteririm. Teyzeleri, ablaları, kimler uyanmış? Günaydın annem. Günaydın kuşum. <laughs> Seni yerim ya. Diğer önlükleri sanırım kirli. Bu bebekliğinden kalma bir tane vardı, onu taktım. Çok komik, küçük duruyor. <laughs> Ama boynu üşümesin dedim. Ben grip olduğum için e, ister istemez yavruma da geçmiş. Onun da biraz burnu tıkalı. Şurada şimdi e, damlasını vereceğim. Bir açayım. Damlanı verelim. Şöyle D vitaminimiz zaten, bunu biliyorsunuz. <laughs> Çok meraklı ya. Ondan sonra burun damlası da yapacağım. Malum burnu tıkalık, tıkalı. Şöyle Naziben bebekler için. Öyle burada da birkaç şey var. Bunu normalde e, bebek çantama koyuyorum. O yüzden bunun içinde. Değil mi bir tanem? Aşkım. Anneciğim güzel uyudun mu? Senin bu tipini yerim ya. Bir maşallahınızı alırız değil mi teyzeleri? <laughs> Bal çocuk. Babası gibi göbekli. Bu göbek ne? Sen daha bir bebeksin. Bu göbek ne Allah aşkına? Babana benzediğin yetmiyormuş gibi vücut olarak da aynı babansın oğlum. Aynı babansın. <laughs> Şşt. Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun anneye? Niye niye? Oy. Oy. <laughs> Dişlerini gösterelim mi? Ha? Zeyd Mirza? Anneciğim dişlerini gösterecek mi? <laughs> Bak yukarıda dört tane değil mi? Altta da iki tane. Ama şimdi göstermez. Uzatayım, öyle gösteririm size. Ay, ay, ay. Gördünüz mü arkadaşlar? Dört tane <laughs> yukarıda. Şimdi damlanı verelim anneciğim, tamam mı? Ayaklara hoşuna gidiyor. Şöyle ses çıkartıyor ya. Ama şu aycıktan tutup çıkartmaya çalışıyor çoraplarını. Minik bey. Ama çıkartamasın çünkü soğuk anneciğim. Evet arkadaşlar, şu an en son çektiğimden bu yana iki saat falan geçti. Ee, kahvaltımı yaptım. Sonra zaten Zeyd Mirza uyandı. Ve onun üstünden tekrar bir iki saat geçtiği için şu an uykusu var. Yatağında uzanıyor. Bakalım uyuyacak mı? Ee, öyle. Benim sesim de bayağı kısık yani. Hastayım. <laughs> O yüzden tipim de böyle. Ee, Zeyd Mirza hapşırdı daha yeni. Ay kıyamam ya. Vallahi benden geçti çocuğuma. Ya hani öpmedim bilerek ama yine de geçti. Çünkü hani hep yakınımda oluyor. Sonuçta bakıyorum çocuğa. Neyse inşallah geçer. Zaten bu aralar bu hastalıklardan çektiğimiz nedir yani? Sürekli e, ev halkından biri hastalanıyor. Annemlerden falan, kayınvalidemlerde de aynı şekil. Her neyse. E, ben şimdi buraları toplayacağım arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim. Ev dağınık aslında. Şu masaların haline bakın. Normalde yalnız olunca tabii şöyle kirlenmiyor da dün görümcemgil buradaydı. Hani üç yaşında oğlu var ve doğal olarak hani böyle tutuyorlar. Mesela Azat geldiğinde de aynı şekilde böyle oluyor. Şu an Zeyd Mirza yürüyemediği <laughs> için daha kirletemiyor ama yakında o da kirletecek. Bunlara alışsam iyi olur. Görüyorsunuz. Böyle şimdi buraları bir toparlayacağım. Zeyd Mirza izin verdiği sürece süpüreceğim, masaları sileceğim. Ondan sonra da yavaştan yemek hazırlığına geçerim. Bugün Akif'i aradım ne yemek yapayım diye. Bugün benden şey istedi, sulu köfte istedi. Yani patatesli sulu köfte. Aynen, en son yaptığımda galiba patatessiz yapmıştım. Ha yok, onun içinde de patates vardı. Aynen, canı ondan çekmiş. O yüzden ondan yap dedi, bol yap dedi. Ee, onu yapacağım. Yanına da bir salata yaparım. Pilav yapar mıyım bilmiyorum. Aslında sade o da yeterli olur da. Akif dedi onu yap. Ama benim canım sanki pilav çekti, bilmiyorum. Neyse bakarız. Öyle o zaman ben şimdi buraları toplayayım. Sizlere de biraz biraz bir şeyler çekeyim. Bu arada arkadaşlar e, unuttum. <laughs> E, normalde her video başladığımda günü söylüyorum. E, şimdi söylemediğimi fark ettim ve bilmiyorum alışkanlık olmuş ama bugün günlerden e, Perşembe bu arada. Arkadaşım benleydi biliyorsunuz ki. O da evine döndü. Onu da söyleyeyim buradan. Evet, fıs fısımı getirdim.
Cam sil ve peçetem. Ee, ben aynalı masamı sürekli peçeteyle siliyorum. Yine şimdi yorum yapanlar illaki olur. Artık lütfen alışın. Çünkü iki senedir her seferinde aynı yorumu alıyorum. Oğlum sesi geldi. Neden e, bundan siliyorsun diye. Normalde Always bezlerim var. Evet. Onunla e, camlarımı, sonra bu şeyleri her yeri siliyorum ama bilmiyorum, aynaları ve camlı şeyleri bununla silmeyi tercih ediyorum. Mesela şu boydan aynam ve bu. Herkes tabii farklı yapıyordur ama ben böyle e, içim rahat ediyor. O şekilde. O zaman ben şimdi çok konuşmadan hemen şuraları toplayayım. Ondan sonra tozlarlayayım.
Evet arkadaşlar, ben hemen hızlıca temizliğimi bitirdim ki yemeğimi yapayım diye. Saat şu an üç buçuk. Akif beş buçuk gibi geliyor. Zeyd Mirza da uyumuşken hemen başlayayım diyorum. Çünkü e, köfteleri yoğurup böyle küçük küçük e, top haline getirmem lazım. O yüzden hemen e, başlayacağım. Şöyle bir kase alıyorum. Biraz da ses yapmamaya çalışacağım. Evet, şu kıymamı çıkarmıştım sabahtan. Yani açılmış bunu. E, normalde ben şeyde ekliyorum. Soğan, rendelenmiş soğan. Ama yemeğe de katacağım için hani şimdi gerek duymadım. Hemen hızlı hızlı yapacağım. Şöyle kıymam var. Ondan sonra e, kısırlık bulgur. Yok kısırlık. Aynen kısırlık veya köftelik herhalde. Böyle ince bulgur işte. Bunda göz kararı biraz şöyle ekliyorum. Az ekliyorum. Ondan sonra sıvı yağ ve tabii ki de baharatlar. Şimdi bunu alalım, bunu alalım. Biz çok baharatlı seviyoruz, o yüzden karışık karışık ekliyorum. Şunu da alacağım ve evet biraz da bundan olabilir. Bir de sade tuz. Evet. Bayağı baharat çıkarttım. İlk başta karabiber ekleyeceğim. Ha yok, bu kimyonmuş. Kimyon. Şimdi karabiber gelecek. Karabiber. Böyle. Kırmızı toz biber. Hemen hızlı hızlı yapmam lazım. Şöyle kapatsam da bir yandan iyi olur. Vegeta biraz ekleyeceğim. Sonra tuz da ekleyeceğim çünkü. Biraz çok az koydum. Şöyle yeşil baharat. Bunun adı neydi? Um, oregano galiba. Ama Türkçesi. Neyse şöyle tuz da koyduk. Şimdi ellerimi yıkayacağım. Ve bunu bir güzel yoğuracağım arkadaşlar.
Ee, dediğim gibi top top yapacağım ama çok küçük küçük bugün uğraşamayacağım. Biraz büyük yapacağım. Galiba, bilmiyorum. Ruh halime bağlı ama biraz büyük yapınca daha hemen oluyor tabii ki de. Zaman kazanıyorum sonuçta, hani aynı tat. Mesela bizde de annem hep böyle büyük yapardı. Hala da öyle yapıyor ve çok lezzetli oluyor. Ben de bazen hani küçük yapıyorum, bazen büyük yapıyorum. Neyse. Bu kıyma az mı acaba? Ya da öyle mi gözüküyor? Bakın. Ama patates de ekleyeceğim zaten. Evet arkadaşlar, köftemi yoğurdum. Şimdi top top yapacağım. Şöyle bir e, kasem, tabağım, tepsim <laughs> var. İçine biraz un serpeceğim yapışmasın diye. Biraz fazla döktüm. Neyse. Bu arada bir önceki vlogumda size Paris ile ilgili sorularınız varsa yazın demiştim. Sorulara baktım. Çoğu zaten aklımda. Hep de genelde aynısı sorulmuş. O yüzden direkt buradan, bu ıslak mıydı? O yüzden direkt buradan e, cevaplayayım diyorum. Çünkü sonra belki vaktim olmaz veya unuturum. Sorulara baktım dediğim gibi ve genel olarak da zaten hani e, aynı şeyler sorulmuş. Yemek yapmışken şöyle köfteleri yuvarlarken sohbet etmiş oluruz. E, hangi sorudan başlayayım? Önce bir uçuştan başlayayım. Hani e, neyle girebildiğimizi söyleyeyim. E, biz ikimiz de test yaptırdık. Hem e, P C R test yapmıştık. O e, kırk sekiz saat geçerli olan test ama sonra sonuç hemen gelmediği için biz yine de antigen de yaptık. Yani hızlı test yaptık. Ee, ama iki testimiz vardı sonuçta. Çünkü sonra havalimanına giderken yolda e, öbür test de geldi. İki testimiz vardı. Biliyorsunuz ki benim aşım yok. O yüzden mecbur test yaptım zaten. Akif'in de aşısı var. Ama üstünden bir belirli süre mi ne geçmesi lazımmış. Tam orayı anlamadım ama o da hani uçmadan test yaptı. Zaten hani bedavaydı. Onun dışında e, tekrar buraya uçarken de test yaptırdık. O da e, kişi başı otuz euroydu ve e, sadece turistlerden para alıyorlar galiba. Çünkü orada sigorta numaranız olursa e, parasız diye biliyorum. Çoğu ülkede zaten öyle. E, sonra uçak ve otelimiz de çok e, soruldu. Biz nasıldı? Ha, Akif sadece bileti ayrı aldı ve oteli orada ödedik. Aynen. E, otelimiz üç yıldızlı bir oteldi arkadaşlar. Hani böyle lüks bir, anlı şanlı bir otel değildi. Ama çok işimizi gördü yani tabii ki de ve sonuçta oraya gezmeye gittik. Hani sadece uyumak için oradaydık. Hani gayet temiz, e, güzel bir e, yerde olan bir oteldi ve fiyat olarak da üç geceliğine Aa, ne kadardı? üç yüz on euro ödedik. Aynen üç yüz on euro ödedik. Yani uygundu gerçekten çünkü diğer otellerin fiyatları uçuyormuş. Ben kendim de baktım sonra Akif hani e, bana dedikten sonra gerçekten de çok pahalı. Ama çok temiz bir oteldi ve e, çok iyi karşıladılar bizi. Dediğim gibi hani e, etrafında yakındı çoğu yere. Hani otobüsle gittik. Doğal olarak bebek arabasıyla e, istasyon pek önerilmiyor, metro. O yüzden e, otobüsle gittik ve e, Eyfel Kulesi mesela en uzağı Eyfel Kulesi'ydi ama o da hani e, çok fazla uzak değil, yirmi dakikaydı. Bizim e, otelin orada zaten durak vardı yakınımızda. Dediğim gibi yirmi dakikaydı ve hani gezerken camdan etrafı gördük. Hani çok güzeldi bizim için de. Onun dışında diğer yerler de çok yakındı. Ee, yürüme mesafesi mesela Musée de Louvre var ya, gittik oraya. Hani sergiler falan var müzenin içinde ama gidememiştik maalesef. Çok sıra vardı ve vakit yoktu o kadar. Çünkü diğer yerleri de görmek istiyorduk. O yüzden içine giremedik ama bir dahakine inşallah oraya da yürüyerek gidilir. Biz mesela giderken otobüsle gittik, gelirken de yürüyerek geze geze otelimize dönmüştük. O da gayet güzeldi. Ee, ha otelimizin adını söylemedim. Otelimizin adı Hotel du Mont Dore Batignolles diye bir otel. <laughs> Doğru konuşmadım ama öyle bir oteldi. Ee, uçak fiyatlarına gelirsek de şu an düşünmem lazım. Uçak. Ha, uçak da üç yüz yetmiş euroydu. Yani otel ve uçak toplamda yedi yüz oraya gelmiş. Bence iyi yani hani Paris'e göre. Tabii daha ucuzlar da illaki vardır ama bizimki dediğim gibi üç yıldızlı ve gayet yeterliydi. Ee, yeme içme konusuna da gelirsek zaten genel olarak sorular bu tür olduğu için böyle genel olarak cevaplıyorum şimdi. Ee, yemek fiyatları pahalı. Aslında hani Paris'e göre pahalı değil de yani hani ilk gördüğümüzde tabii dedik pahalı diye ve ama tahminimiz de öyleydi. Mesela demiştim size bir pizza yedik, bir makarna yedik, bir kola, bir de limonata. Ee, elli iki euro ödedik ve şeyi fark ettim, Paris'te servis parası alıyorlar. Yani restoranlarda servis parası ekstradan alıyorlar, bilmiyorum ne için. Şey, Trinkgeld gibi herhalde. Ee, bahşiş gibi galiba, bilmiyorum. Evet, onun için de ekstra para alıyorlar. Ee, ve Türk restorantı bizim oralarda hiç görmedim. Sadece dönerci vardı ama dönerci yiyecek değiliz tabii ki de. Restorana gittik her seferinde. Zaten dediğim gibi sadece iki buçuk üç gün oradaydık. Ama bayağı beğendik yani. Gerçekten Paris hani görülmesi gereken bir yer. Biz beğendiğimiz için tekrar gitmeyi düşünüyoruz. Daha şu an fark ettim, bir köftem çok büyük oldu. Ee, ve düşüneyim başka hangi soru vardı?
Oteli söyledim, fiyatını söyledim, testleri de söyledim. Ay başka ne kaldı bilmiyorum. Hmm. Başka ne olabilir acaba? Neyse, herhalde en önemlilerini cevapladım. Sonra aklıma gelirse devam yaparım. Şimdi ben bir bunları güzelce yuvarlayayım arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan açarım kamerayı çünkü çok tuttum sizi galiba. Bu arada bakın bahsettiğim bu yani. Mini mini yapmıyorum. Bilmiyorum gözüküyor mu? Mini mini yapmıyorum. Şöyle orta boy yapacağım. Aynen. Şimdi konuştum diye çok yavaş yaptım. Ben şimdi hızlanmam lazım. Sonra tekrardan görüşürüz. Evet, şu an soğanlarım kavruluyor gördüğünüz gibi. Patateslerimi de böyle küp küp doğradım. Köftelerimi de gördünüz zaten şöyle. Bunlar çöp. Evet, baharatlarım orada. Çünkü yine kullanacağım zaten. Sonucu sizlerle paylaşırım. Arkadaşlar Akif geldi şimdi. Şöyle sulu köftem de pişti mis gibi. Şu an hala çok sıcak ama yapacak bir şey yok. Ee, burada sulu köftem, burada da pirincim. Allah buharlandı. <laughs> Çok buhar oldu neyse. Zeyd Mirza da gülüyor babasına. Şimdi ben servis edeceğim, ondan sonra bize afiyet olsun. <gasps> Anneciğim.
Benim oğlum patates yiyor. Al oğlum. Al oğlum, al oğlum, al oğlum. Hoppala. Oğlum dur, ağzını niye öyle yapıyorsun bir tanem?
Aç değil, aç değil.
Dur dur.
Biraz yediğimizden denetmeye çalıştık da. Arkadaşlar ben kapanışı yapmaya yanınıza geldim. Tipimden dolayı kusura bakmayın. Tüm gün böyleydim. Ee, hepinize Allah'a emanet ediyorum ve bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.